Merhaba. Merhaba. Mutlu hafta sonları, mutlu pazarlar. Evet, mutlu akşamlar. O zaman bugünün para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri için buluştuk. Hediyeleri nelerdir? Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelirin yedinci günü. Bakalım hediyeleri nedir? Sadece kendimizi kolay, neşeli, e, bol bereketli gelir akışlarına açalım, alıp kabul edelim. Merhaba, mutlu pazarlar, nasılsınız? Görüşmeyeli dünden daha iyi misiniz? Evet. Hadi bütün bariyerleri indirelim yeryüzünün derinliğine ve her yöne küresel biçimde genişleyelim. Enerjetik olarak tüm ülkenin ötesine geçsin. Daha fazla açılın ve genişleyin. Daha fazla açılın ve genişleyin. Tüm ülkenin ötesine geçsin enerjetik alanınız. Merhaba, hoş geldin. Ve bütün dünyayı kucaklasın enerjiniz ve bütün dünyanın ötesine geçin. Evren kadar büyüyün, kocaman olun. Açılın ve genişleyin daha fazlasıyla. Ve bugün ve dün ve şimdiye kadar parayı neyle kontrol ettiyseniz, kendinizi paradan, paranın üzerinden ne kadar kontrol ettiyseniz, hayatınızı parayla ne kadar kontrol ettiyseniz ve bedeninizi tamamını yıkıp yaratımını iptal edebilir misiniz? Seçerseniz tabii ki. O zaman parayla bütün ilişki tanımlarınızın tüm zaman, alan, boyut ve realitelerden yıkıp yaratımlarını iptal eder misiniz? Kendinizle, bedeninizle, hayatınızla, tüm ilişki tanımlarınızın ve herkes ve her şeyle sahip olduğunuz ilişki tanımlarınızın yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Ve biz yedide, e, parayla ilgili online çalışma yapacağız. E, bir de dokuzda para var, para çoğun son günündeyiz. Evet, bir ve yirmi bir Eylül arasında gerçekleştirdiğimiz Para Var, Para Çok bu akşam son. Evet, bir minicik yedinci günü gerçekleştirelim. Sonra Zoom'lar devam edecek. Merhaba, hoş geldiniz. Yarın sabah da Bağlaç zaten sekizde yayında olacak. YouTube ve Instagram'da devam ediyoruz. Evet, parayı ne olarak kafanızın içerisinde döndürüp duruyorsanız ve tanımlıyorsanız ve paranın üzerinden kendinizi ne kadar yargılıyorsanız, parayla kendinizi aslında ne kadar, e, çekiştiriyorsanız ya da cezalandırıyorsanız hepsinin yıkıp yaratımlarını iptal edebilir misiniz gozilyon kez? Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bundan daha iyi nasıl oluruz? Keyifleriniz yerinde olsun. Hadi çok daha ötesinde. Nasıl başlıyorduk soruya? Davete daha doğrusu. Soru sormuyoruz, davet ediyoruz. Kontrol dışı, tüm sonsuzluklar boyunca kontrol dışı, tanımlama dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı, para bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hadi alıp kabul edelim. Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ve buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Teşekkür ederim. otuz gün boyunca otuz defa davet edeceğiz paraları. Para bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Tüm gezegenden hak etmeyi beklemeden, çalıştım ya da çalışmadım demeden, evrenin bütün bolluğunu alıp kabul etmeye gerçekten gönüllü müsünüz? Tüm evrenin bütün bolluğunu sizin için ne şekilde açığa çıkacaksa çıksın, alıp kabul etmeye gönüllü müsünüz? Ayrımsız alıp kabul edebilir misiniz?
Evrenin hediyelerini. Ya gerçekten para Yaradan'ın size hediyesi olsa, ya gerçekten evrenin o bolluğu, nimetleri size hediye olsa, ne kadar kolay alıp kabul edebilirsiniz? Ve tüm sonsuzluklar boyunca çok daha ötesinde kolay, neşeli, bol bereketli nakit akışları yaratıp gerçekleştirip sahip olmamız ve arttırmamız için biz ve bedenimiz hangi enerji alan, bilinç, seçim olabiliriz? Çok daha ötesinde gelir akışları ve artışlarına sahip olmamız için biz ve bedenimiz hangi enerji alan, bilinç, seçim olabiliriz? Çok daha ötesinde kontrol dışı paralara gönüllü olmamız için ne gerekecek? Paraya sahip olmanın enerjisini bedenlenmemiz için ne gerekecek? Lütfen alıp kabul edin ve her an beyan edin, söyleyin, seçin. Çok daha ötesinde nakit yaşamanız için ne gerekecek? Ve ne kadar borçla kendinizi imtihan ediyorsanız, sınıyorsanız, kudretinizi böyle alkışlıyorsanız, kendinizi, kudretinizi, gücünüzü fark etmenizin yolu olarak borcu ödemeyi ne kadar borcu ödemeyi ne kadar kullanıyorsanız tamamını yıkıp yaratımını iptal eder misiniz gozilyon kez? Yani artık kendi gücünüzü, kudretinizi borçla ispatlamanız gerekmese, yoklukla, acıyla, travmayla ispatlamanız, evet ya bir sürü şey yaşadım, hala ayaktayım, yıkılmadım vesaire. Ne kadar ödeme de olsa, ne kadar şey de olsa ben hepsini halledebiliyorumun şovunu yapmak için aslında kendimizi nerelerde azaltıyorsak tamamını iptal edebilir miyiz? Sadece sizinle alakalı değil. Kim seçiyorsa hepimizle alakalı arkadaşlar. Hepimiz daha ötesini seçiyoruz. Şu an mevcut olanı alıp kabul ediyoruz. Ötesine geçmemiz için ne gerekir diyoruz ve böyle hem davet ediyoruz hem de sorular bırakıyoruz. O zaman parayı alt planda sürekli reddetmeniz ve parayı sürekli borçlu çıkarmanızla ilgili kaç tane bakış açısına yatırım yapıyorsunuz? Tamamının yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Seçerseniz evet diyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, bana müsaade, on dakika sonra Zoom yayınımız başlayacak bizim. Para prosesleri yapacağız Zoom'da. Sonra saat dokuzda da Para Var Para Çok. Son gündeyiz. yirmi bir gündür biz Para Var Para Çok gerçekleştirdik. Hediyeleri neler gerçekten merak ediyorum. Ekim'in birinde başlayacak ve artık Para Var Para Çok haftalık olacak arkadaşlar.
bir ve yedi Ekim arasında her gün, e, para var, para çok. Akşamları saat sekizde seçiyorsanız kayıt olabilirsiniz. Ses kayıtlarıyla birlikte elinizde oluyor katıldığınızda. Her akşam yayından sonra ses kayıtları mailinize geliyor. Hediyeleri neler, defalarca da dinleyebiliyorsunuz oradaki soruları ya da açığa çıkan her şeyi. O zaman bana müsaade, yarın sabahleyin saat sekizde Bağlaç'ta burada olacağım. Neler mümkün birlikte başka, ötesinde neler mümkün? E, sınıflara katılabilirsiniz, bireysel çalışma alabilirsiniz. Bireysel çalışmalarda böyle görüntülü ve karşılıklı oluyor. E, onun dışında neyi seçiyorsanız ben varım, siz varsanız neler mümkün ötesinde. Görüşmek üzere. Şimdi.